Bilgisayarınızdaki bir fotoğrafı hikayenize eklemek isterseniz Photos bölümündeki Get Photos butonuna tıklayarak açılan ekrandaki Upload Photos from your computer yazısını seçiniz. Açılan pencerede Browse butonuna tıklayarak bilgisayarınızdaki dokümanlar arasından hangisini eklemek istiyorsanız onu seçiniz ve Aç butonuna tıklayınız. Fotoğrafınız kütüphanenize eklenecektir. Done butonuna tıklayarak arama bölümünü kapatabilirsiniz. Fotoğrafınız kütüphanede yer aldıktan sonra hikayenize eklemek için üzerine bir kere tıklayıp çeşitli ayarlar yapmalısınız. Öncelikle bunun bir prop mu, yani bir öğe mi, yoksa scene mi, yani arka plan mı olduğunu belirlemelisiniz. Eğer karakter olarak ekleyecekseniz öğenizin şeklini Select a Shape for your Image Prop yazısının yanındaki şekillerden birini seçerek belirlemelisiniz. Şeklinizi belirledikten sonra fotoğraf üzerinde görünmesini istediğiniz kısımların boyutunu sarı kutucuklardan tutup sürükleyerek belirleyebilirsiniz. Şeklinizi tamamladıktan sonra Crop butonuna tıklayarak son halini görebilir, Done butonuna tıklayarak da hikayenize ekleme işlemini bitirebilirsiniz. Fotoğrafınız bir öğe olarak hikayenize eklenmiş olacaktır.